Hem güvendik, inandık. O mücahit yanılmaz.
Sevgin hep yüreklerde, hizmetlerin dillerde.
Bu seçimler artık geri dönüşü olmayan bir mahalli idareler seçimi olmaktan çıkmış ve yeni Türkiye'nin, büyük Türkiye'nin seçimi haline dönüşmüştür. Bugün Başbakanımızı, AK Partimizi yok etmek isteyenlere karşı milli iradenin tekrar tezahür edeceği 30 Mart seçimleri sandıklarda bir kez daha AK Parti üzerine oyun oynayanlara, Başbakanımıza tuzak kuranlara karşı bir seçim olacaktır. Ve burada toplanan bütün kardeşlerimiz, Elazığ'ımızın her yerinde, her gittiğimiz mahallede, beldede, ilçede aynı heyecanı, aynı duyguyu görüyoruz ve bu anlamda hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Şimdi geldik bir seçim dönemine. Şükür Allah'a hepimizin tanıdığı, bildiği Mücahit kardeşimiz Ankara Belediyesi'nde yetişmiş. Bu işte ustalığından emin olduğumuz, Elazığ'ımıza güzel hizmetlere vesile olacağına ve bu bayrağı gerektiği gibi taşıyacağına emin olduğumuz bir adayımız var. Tabii geçmişte de hizmet eden Elazığ'ımıza kim çivi çakmışsa Allah hepsinden razı olsun. Ve biz inanıyoruz ki bu hizmet bayrağında, bu yarışta inşallah başkanımızla birlikte güzel sonuçlar, güzel hizmetlere vesile olacağız. Hizmet için varız dedik. Bu aziz milletin hizmetkarıyız dedik. Kısacası yani çok şeye denilebiliriz. Doğalgazdan, 40 yıldır konuşulan havaalanından, bölge hastanemizden, işte adliye binamızdan, yani sayamayacağımız şeyler. 1000 kişilik yurdumuzdan, yurdumuz da bitti, faaliyete geçti şükür Allah'a. Buradan şunu da belirtelim. Allah nasip ederse ikinci 1000 kişilik yurdun çalışmalarına da başladık. Onun geçen Bakan Bey'den sözünü aldım. Allah nasip ederse ikinci 1000 kişilik yurdumuz da Elazığ'a gelecek.
Biz Elazığlı hemşehrilerimize, Ulukentli hemşehrilerimize hizmet eden insanların, onlara hizmet etmekten gurur duyan insanların inancına, mezhebine, ırkına, dinine, diline bakmadan onları koruyacağız. Belediyede birlikte çalışacağız. Elazığ'a birlikte hizmet getireceğiz ve onlarla birlikte Elazığ'ı kalkındıracak ileri bir il haline getireceğiz inşallah.
Ve çok uzun bir zaman değil. Bakın bundan 2 yıl sonra inşallah tekrar Ulukent'e geleceğiz. Tekrar burada sizlerle bir araya geleceğiz. O gün muhtarımın bana verdiği dosyadaki problemlerin hiçbirini burada konuşmayacağız. O gün yoldan bahsetmeyeceğiz. O gün kaldırımdan bahsetmeyeceğiz. O gün çocuklarımızın oyun alanlarından bahsetmeyeceğiz. Dinlenme parklarından bahsetmeyeceğiz. Yollarda dinlenmek için oturacağınız parklardan, banketlerden bahsetmeyeceğiz. Biz o gün farklı şeyler konuşacağız. Daha büyük hizmetleri konuşacağız. Ulukent'i en cazip hale getirecek olan projeleri konuşacağız inşallah burada. Elbette biz önümüzdeki süreçte atacağımız adımları milletvekillerimizle birlikte atacağız. Ankara'daki Elazığ Belediye'mizin işlerini elbette milletvekillerimizle birlikte takip edeceğiz. Bu birlik, bu beraberlik, bu güç Elazığ'a hizmet olarak gelecek inşallah. Kentsel dönüşüm elbette en kısa zamanda başlayacak. Bakın kurumları geziyoruz. Çevre İl Müdürlüğü'nü gezdiğimizde bir odadan içeri gireceğiz. Baktım ki üzerinde kentsel dönüşüm birimi yazıyor. İçeri girdim. 7 tane mühendis oturmuş. Ne yaptınız dedim bugüne kadar. Elazığ'da nerelerin kentsel dönüşümünü yaptınız? Elbette bir kısım problemlerden bahsettiler. Ancak bugüne kadar henüz Elazığ'da kentsel dönüşümle ilgili bir atılım yapamadık dediler. Onlara şunu dedim. O zaman şu masayı ayırın bana. 30 Mart'tan sonra Elazığlı hemşehrilerim eğer buraya beni tevdi eder, belediye başkanı yaparsa iyi bilesiniz ki ben bu odadan çıkmam. Mühendis kimliğimle buraya oturur, kentsel dönüşüm adımlarını birlikte atarız inşallah. Değerli kardeşlerim, belediye başkan yardımcılarımızdan birini sadece muhtar kardeşlerimizle ilgilenmek üzere ayıracağız. Muhtar kardeşim mahallenin bir problemini anlatmak istediğinde kime gideceğini bilecek. Öyle kapısında beklemeyecek. Kapılar açık olacak. Problemini anlatacak ve anlattığı problem öncelikli çözülecek olan işler arasına girecek inşallah. İkinci çözüm planlarımızı çarşamba günü saat 21'de canlı yayında yine sizlere anlatacağım inşallah.
Üç televizyonumuz birden bunu canlı yayında verecek. Bu planlarımızda imar konusunda düşündüklerimizi, kentsel dönüşüm konusunda düşündüklerimizi, çevre konusunda düşündüklerimizi ve altyapıyla ilgili düşündüklerimizi, çözüm planlarımızı sizlerle paylaşacağım inşallah. Elbette bu çözüm planlarımız içinde şunu vurgulamak istiyorum. Yapamayacağımız, yerine getiremeyeceğimiz hiçbir çözüm planını size anlatmayacağım. Anlattığım her çözüm planını da iyi bilesiniz ki yerine getireceğiz inşallah. Vatandaşımızın kendisidir arkadaşlar. Vatandaşımızın gücünün üzerinde güç, bu tavrımızı da asla değiştirmeyeceğiz.